Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört. Tüm Türkiye'nin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayarak vid-, videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip incelememi istediğiniz coin'i yoruma yazmayı unutmayın. Bu şekilde yarının videosunu belirleyebilirsiniz. Serimizin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Bugün Dogecoin'i inceleyeceğiz. Öncelikle Doge'a günlükte bir başlayalım. Baktığımız zaman burada bir desteği var. Bu altta güzel bir desteği var. Bu da zaten en dip bölgelerinden bir tanesi. Ben direkt bu grafiğe baktığım zaman gözüme ilk çarpan olay şuradaki yükselen trend gözüme çarpıyor. Bu yükselen trendi maalesef kaybetmiş. dört saatlikte baktığımızda böyle te-, bak dört saatlikte tekrar bakmak gerekiyor böyle grafiklere. dört saatlikte aslında çok güzel çalışmış. Burada bir tepkisini alıp yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Burada tepkisini almış. Yeterince güçlü bir tepki olmamış. Desteğini kırıp alt bölgeye ilerlemiş. Gelip retestini yapmış. Burada şu an akümüle oluyor. Burada buradaki desteği kaybetmemesi lazım tabii ki ama tekrar da bu trendi kazanması zor. Ne zaman deneyeceğini bilemeyiz. Daha bence uzun süre sonra dener burayı. İlk yapması, yapacağı hareket muhtemelen buraya doğru düşmek olacak. Ama günlükte şöyle bir şey de fark ettim. Burada, e, düşen tepeler yapmaya başlıyor herhalde. Yükseliş senaryosu nasıl görüyorsak tepe, dip, daha yüksek tepe, daha düşük dip, böyle bu şekilde ilerler yükselen yapılar. Burada da kısmen öyle ilerliyormuş ama aslında burada biraz bozar gibi olmuş. Şurada yeni bir düşüş yapısı gözüme çarptı. Eğer bu düşüş yapısını takip ederse bizim için iyi olmaz tabii ki. Coin sahipler, coin'i tutan kişiler için daha doğrusu. Şöyle baktığımız zaman burada temaslar çok güzel ilerlemiş. Yani her seferinde satıcılar sat, satıcılar daha güçlü olmuş. Benim ilk hedef beklentim şu şekilde biraz ilerledikten sonra burayı bir test etmesini bekliyorum. Buradan alacağı tepki çok önemli. Eğer, e, üçüncü günlükteki üçüncü temas gibi durmuyor ama hani şuraları bölgesel olarak düşünürsek aslında üçüncü temas olacak. Şu birinci bölge, şu ikinci bölge, bu da üçüncü bölge. Bu da bir trend başlangıcı demektir. Yani trendin oluştuğu anlamına gelir. Burada trend oluşursa sert bir düşüş bekliyor ama tahminimce benim şu hareketten sonra burayı kırmasını bekliyorum. Burayı kırdıktan sonra retestini yapar. Şu şekilde ve artık yukarı daha güçlü ilerler. Yeni bir yükselen trend başlatır buradan. Çünkü Bitcoin'e baktığımız zaman da biraz oraya dönmek lazım aslında. Çünkü sonuçta bizim hareketlerimizi etkileyen Bitcoin. Bitcoin'e döndüğümüz zaman da dün yine güzel yükseldi.
Dün yüzde üçlük bir düş-, yükseliş yapmış hemen hemen ama bugün biraz zayıf başladı. E bu da gayet normal. Bu bölgede zaten sürekli alınıp satılacak. Şu an bir haber akışı olmadığı için böyle böyle ilerleyecek. Haber akışlarından bahsedince haber akışlarına dikkat etmediğimi fark ettim. Fed'in toplanmasına daha bir haftadan fazla var. Onun için burası çok önemli değil. Zaten şu anki beklenti yüzde doksan üç, ee, faizin sabit kalacağı yönünde. Tabii ki bu bizim için kötü. Faiz indirimi her zaman dediğim gibi işimize gelir. Birinci videoda bahsetmiştim. Ona da bakmayı unutmayın. Orada çok önemli kısımlara değindim. İkinci haber akışları burada Amerika'da ve Avrupa'da gelecek veriler önemli tabii ki bizim için. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün baktığım zaman çok önemli bir veri göremiyorum. Yarın Amerika'da aslında yani çok genelde çok önemli bir haber akışı yok. Burası da bizim için, kripto için çok önemli haberler göremiyorum burada. Ama Amerika'da yirmi beşinde, e, gayri safi yurt içi hasıla ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. İşsizlik haklarından yararlanmada burada bir artış gözüküyor. Bakalım piyasayı nasıl etkileyecek? Bunların nasıl etkilediği o anki duruma göre aslında değişiyor. Yani çok öngörülebilir sonuçlar değil ama en azından burada bir yirmi beş Nisan Perşembe günü piyasada bir dalgalanma oluşabilir. on beş otuzda gelecek veriler. Oraya dikkat etmek lazım. Bir de tabii ki kriptocular için en önemli ş-, olaylardan bir tanesi Tesla'nın raporları, elinde Bitcoin tutup tutmadığı, herhangi bir altcoin'e yatırım yapıp yapmadığı bizim için çok önemli. Bu da bu veri de yarın gelecekmiş. Yani yarın öbür gün piyasayı aslında biraz canlanabilir, hacim girebilir, böyle dalgalanmalar olabilir. Burada Elon Musk'ın payı önemli. Çünkü biliyorsunuz burada haftalıkta Bitcoin geçen rallisine başladığı zaman burada aslında bir sıkıntı oluyordu. Burada Bitcoin ivmesini kaybetmişti. İki hafta düşmüştü. Burada Elon Musk tabii Tesla ile Bitcoin'i ilişkilendirince tekrar boğa sezonu devam etmişti burada. Aslında Mega Boğa'nın yaratıcısı Elon Musk'tı. Daha sonra tabii bize yaptığını biliyoruz ama oralara fazla girmemek lazım. <laughs> Doge'a tekrar geri dönmek gerekirse haftalıkta baktığım zaman şurada dikkatimi çeken bir bölge var. Burada bir iki üç mum düşüş. Burada da geçen sezonun boğasında da bir iki üç mum bir düşüş olmuş. Ondan sonra bir ay bir ay falan sabit ilerlemiş. Sonra olanı görüyoruz. Burada da benim beklentim yine üç ay üç hafta düşüşü gerçekleşmiş. Belki bir iki hafta daha. Belki yani bir onlara geleceğini düşünmüyorum ben. Yani benim için yani sıfır on dörtler güzel alım bölgeleri. Bundan sonra Artık yani buradaki gibi sert sert mumlar bekliyorum. Bu boğada benim beklediğim performans aslında Doge'dan minimum yedi sekiz dolar. Belki on dolara zorlayabilir ama on dolara ilerler mi bilmiyorum ama minimum yedi sekiz dolar olacağını düşünüyorum. Çünkü yani üstüne Elon Musk, herhangi insanlar böyle çok meme yapılıyor, çok konuşuluyor. Bir anda böyle pumplanıyor, düşüyor ama ben yedi sekiz dolardan aşağı olacağını düşünmüyorum bu yeni boğa sezonunda. Yani yeni boğa sezonu derken de nasıl bir yerden bahsediyorum? Nasıl, yani ne kadar uzak bu boğa sezonu? Ben aslında çok bir süre kaldığını düşünmüyorum. bir iki ay içinde bu büyük büyük hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Bitcoin'in en az e, seksen doksan bin dolar arasına gelmesini bekliyorum bir iki ay içinde. Ama bakacağız tabii nasıl ilerleyeceğine. Belki yüz bin dolar olur. Kimin nerede satacağı önemli. Satıcıların nerede kar alacağı önemli. Ama dediğim gibi Doge şu an şu hareketlere baktığım zaman buradaki yükseliş, düşüş, biraz daha düşüş burada buraya çok benziyor. Yükseliş, düşüş, yükseliş, biraz daha düşüş. Buralar artık kritik bölgelere gelmişiz yani. İlk etapta tabii ki bir, bir doların aşılması bizim için önemli. bir dolar aşıldıktan sonra önünün ben çok açık olduğunu düşünüyorum. Çünkü CoinMarketCap'e de baktığımız zaman bir bakalım kaçıncı sıradaymış. CoinMarketCap'te Doge sekizinci sırada. Yani hacmi, markette kapladığı hacim fazla. Bilmiyorum ya. Bence herkesin bir, bir sezonda elinde Doge'un bulundurması gerektiğini düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Sıradaki günün coin'ini yorumlara yazarak seçebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler dilerim.